Arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 250 like gelirse arkadaşlar videoya 250 like gelirse arkadaşlar yaramaz çocukların devamı gelecek. Bu arada arkadaşlar bugün iki tane video olacak. O zaman başlayalım. Evet, hadi bakalım. Evet, sıradaki gelsin. Evet, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Ne yeteneğiniz ne olacak? Ben 1090 derece takla atabiliyorum. At bakalım. Dorime. Iyakasi palinani dorite. Şirefite sorite. Kosime sisi ise. Tam da ayakta durman gerekiyor. Ne? Ben öyle yapamıyorum gibi. Aa, Allah. En azından arkaya doğru düşmedim. Olsun olsun olsun. Ama bu yetenek çok yetmez gibi yani böyle hiç yani büyük ihtimal sonuncu falan olsun. Tamam bir yeteneğim daha var benim. Ne? Özünü taklidi yapabiliyorum. Nasıl yani? Lan bu nasıl? Allah git lan git. Allah Allah gözünü taklidi yapıyor ya. Neyse git. Senin belirleyeceğiz kaçıncı olacaksın, sıfırıncı mı? Seyircinin üstüne düşme lan. Tamam. Evet, sıradaki Pumpkin gelsin. Merhabalar merhabalar. Ben şarkı söyleyebiliyorum. Kulağımın dibinde bağırma oğlum. Kulağım patladı. Ama söylerken çok güzel söylüyorum. Lan bana kulağım patlıyor. Ne bağırıyorsun? Tamam söyleyeyim mi? Yani istersen söyle. İstersen mi? Söylemesem de birinci olabilir miyim? Güzel söylersen birinci çok rahat olursun. Tamamdır o zaman söylüyorum. Merak etmeyin o zaman söyleyeceğim. Ya tavuk musun? Bana başım şişti ya. Söylüyorum. Yeah. Jingle bell, jingle bell. La, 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 la. Bak sana önerim. Biraz daha kısık sesle söylersen çok daha iyi olur. Daha fazla puan verirsen de. Hadi bunu es geçiyorum. Bunu hata olarak saymıyorum. Tamam. Jingle bell, jingle bell, jingle jingle bell. Başka şarkı var mı? Var. Monday, Sunday. Sus sus tamam tamam. İyice git. Başka var mı? Başka daha iyi güzel. Şey. Onlar arkadan hav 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 hav. Dedim ki osuruklar bende var. Zart zart zart.
Ay, bu ne lan böyle iğrenç. Onu sen tipine ne yaptın? Kıyafetine ne yaptın? Boyadım boyadım, bir şey yok. Niye kırmızı? Birisine neyse boş ver. <laughs> Nasıl? Çok güzel. Artık bağırarak konuşabilirim değil mi böyle? Git git git. Tamamdır. Gidiyorum bu arada. Buradayım. Abi lütfen siz konuşma lütfen. Allah rızası için konuşma bak, benim de kafam gitti senin yüzünden, beynimi patlattın. Oğlum konuşma tamam lan. Sen de küçücük küçücük boyla bizim üstümüze çıkarma. Lütfen konuşma vallahi başım şişti oğlum ya, yeter ya. Evet. Sıradaki gelsin. Hemen geldin sen. Ben de geldim. Ben de şarkı söyleyeceğim. Ama ben çok güzel söyleyeceğim, sana söyleyeyim. Tamam. Sesin düzgüne benziyor. Hadi bakalım. Söylüyorum. Ugubugunguga. Ugubugunguga. La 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 hi on açuncuda. Oldu mu? Ne söyledin sen şimdi? Bilmiyorum. Hep shorts'ta gezinirken duyuyor. Neyse takipçilere yazsın acaba bu şarkı ne? Tamam. Söylüyorum o zaman. 3, 2, 1. Arkadaşlar birbirini çok sever. Lan bize bebek şarkısı mı söylüyorsun? Düzgün bir şarkı söyleyin artık ya. Tamam, başka şarkı da biliyorum. Şeydi ya. Zombi çok yaratık bol. Elmas kılıcım var. Zombi çok yaratık bol. Elmas kılıcım. Evet, takipçiler de bu şarkının kimin söylediğini yazsın. Korn yazmayın ama normal direkt gerçek söyleyin. Evet, geçebilirsin, en azından Pumpkin'den değilsin. Ya birinci olamadım ya. Konuşma. Lütfen sen konuşma, tamam mı? Benim başım şişiyor. Abi sırtımı masaj yaptınız, çok teşekkürler. Çok da neyse. Evet. Apple gelsin sıra sıra arkadaşlar, sıra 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 sıra. Merhaba merhaba. Ben taklit yapabiliyorum. Sizin taklidinizi yapayım mı? Yapın bakalım.
Ne? Ben taklit yapıyorum. Ben çok iyi taklitler yapabiliyorum. Sonra
O kadar hayır, harbi de biz ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun lan? Oğlum tamam, aynısını da yapma şimdi yaptın. Oğlum tamam, aynısını yapma benim yaptığımı. Oğlum bak asabımı bozma. Oğlum bak asabımı bozma. Lan ben de yanlışlıkla havaya uçtum, o da uçtu. Nasıl oluyor lan bu? Allah'ım oğlum bu, ben de uçtum. Lan sus. Lan sus.
<laughs> Yeter artık. Düzgün bir yarışmacı ne zaman gelecek ya? Yeter artık. Düzgün bir sunucu ne zaman gelecek ya? Oğlum ben sinirlendim. Oğlum ben sinirlendim. Silahım yok. O da olur mu? Silahsız. Özür dilerim. Sıradaki gelsin. Bu sefer silahım var. Ona göre gelin. Evet. Ben geldim. Ben tüm herkesin yani aklınıza gelen herkesin taklidini yapabilirim. Gelen mi taklit? Bir tek sizin yapamıyorum. Heh, o zaman olur. O zaman olur. Evet, şey yap. Level C7 yap. Tamam, level C7 yapıyorum.
Level C31 baba. Hadi ya. Gel osuruma bak ya.
Oo, olmuş olmuş tamam. Kim? Kim olabilir arkadaşlar? Yorumları yazabilirsiniz. Bulamadım ya. Site yap birisini. Tamam o zaman şey yapacağım. Hani böyle garip konuşanlar var ya. Yani ben tipten tipe de girebilirim. Şimdi aşk kuşku olacağım. Ay aşkım, vallahi onlar çok güzel olmuş. Biliyor musun? Benim de tırnağım kırıldı dün. Evet evet, tırnağım kırıldı. Görüyor musun? Ya o tırnaktan da... Şimdi de kapıda yolacağım. <laughs> Oğlum bak şu silah. Lan silah bırak. Şimdi Arap olacağım. Allah Allah. Neyse neyse. Evet, Arapça yaparken böyle oluyor. Nasıl? Bize şu ana kadar en güzeli buydu. Tüh be, birinci olamadım. Oğlum sus sus. Anlamıyor musun? Sus ya. Vallahi bıktım ya. Şurada güzel güzel şey yapamıyoruz ya. Tamam. Tavuk mu var burada bir yerde arkadaşlar? Buraya araya böyle tavuk kaçmış olabilir mi? Tavuk yok yok. Bir tane tipsinin çıkıyor sesi. Evet hadi arkadaşlar hızlı olalım. Bakın yani süre geçiyor, süre geçiyor, anlamıyorsunuz. Biz iki kere çıkışı geleceğiz. Gelin bakalım gelin.
Şimdi biz de ne yapacağız biliyor musun? Akrobasitik kesik Çekoslovakyalaştırmadıklarımızdan mısınız? Akrobastik hareketler yapacağım. Anladım, başlayın. Evet, hadi gel bakalım. Arkaya bu arada şarkı söyleyeceğim, ben kendim söyleyeceğim. Düzgün söylüyorsan söyle, tamam mı? Tamam, düzgün söylüyorum. La dişe la ko la fuşe la koşe fe koşe ala şufe şefe ko eşe maşe faşe koşe ko kaşe foşe sufe şufe a sefe şi şi ho kase şi şo şi o şe fa şe fe şu fu şi fe şi fe şe ko şe ko şi double G J S F F K Ş F Ş F Monday Sunday Fışkı K Fışı. He. Bu arada söylediğin şarkının ne anlam ifade ediyor? Yani ne şair burada ne anlatmış istemiş? Sen onu söyle. Bu şey söz şarkıyı söyleyen. Ha işte şarkıyı söyleyen kimin ne anlatmış istemiş burada? Burada şairimiz La Kuşu Finish. Dur lan, Tataş mısın oğlum sen? La Fuşik'in önemi ve Pışık Pışık'ın tonemi ve Monday Sunday. He. Bir tek Monday Sunday ve Level C4'ü anladım. Aa, Level C4'ü ben sallamıştım. Duydunuz mu onu? Duydum. Evet. Level C4 baba, hadi bakalım. Evet, alkış alkış. Gidebilirsiniz. Yani şarkı akrobastik hareketler değil de burada daha çok şey konu. Evet, ben de konuşabilirsem. Neyse, evet gelsin. Robot gelsin. Evet. Ben dans yapabiliyorum. Nasıl bir dans yapabiliyorsun? Yapayım robot dansı. Lan sen robot değil misin? Evet ama farklı danstan da yapalım. Tamam yap. Siz arkaya şarkı açın bir tane. Osuruk gibi. Ben söyleyeyim mi? Siz söylemeyin. Ben, şarkısı olsun bu da. Şarkısız dans olmaz ki. Ya robot gibi hareketler yapabiliyorum. Lan sen de robotsun ya, anlamıyor musun beni? Yok yok. Evet, oyunu kastı. O kadar kötü şey yaptı ki oyun kasıyor şu anda. O kadar kötü hareketler yaptım ki oyun kasıyor değil mi? Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet, ben direkt birinciyi söyleyeceğim. Çünkü zaten bir tane birinci var. O da dım dım dı dı bın dım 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 dı dım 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 dı dı bın dım dı dı. Kaktüs! Kaktüs birinci oldu. Alkış! Oley oley! Helal olsun sana kaktüs!
<laughs> Yanlışlıkla düşürdüm. <laughs> Ne oldu lan? Yanlışlıkla düşürdüm. <laughs> Evet. Alkış değil mi bana? Ya. Al lan bunu. Ver de sen ver şeyi, ver şeyi. Al bunu. Aa, git. Neyse. Evet. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Programımız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani evet. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok teşekkür ederim. Yani izlemek büyük bir şeref olacaktı sizin için. Evet, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ayrıca tüm yarışmaya katılanlara da çok teşekkür ediyorum. Yani alkış, alkış, gerçekten alkış. Siz de kimin birinci olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Osurdum bu arada.